Merhaba, müzik tarihinin yeni bir videosuyla işte karşınızdayız. Hoş geldiniz. Videonun sonunda ilginç bir itirafımız olacak. Şimdi konumuza dönelim. Klasik Türk musikisi döneminin besteleri çoğunlukla divan edebiyatının en önemli eserlerinden seçilmiş şiirlere dayanıyordu. Edebiyatta moda ne ise müzikte de yansıma o modaya benzerdi. Aşık müziği, türküler de aynı modadan etkilenirdi. Aruzla yazılmış şiirleri kullanmak, aruza uygun usuller kullanmak, benzer semboller kullanmak gibi ortak hedefler belirlemek zamanın ve edebiyatın işidir ve o zamanın ortak estetik değerlerinden biri de Mecnun'un gözüyle sevgiliye bakmaktı. Önceki videomuzda sevgilinin kaşı sembollerinin 4 grupta ele alındığından söz etmiştik. 1. Şekil itibariyle semboller, 2. Fonksiyonu itibariyle semboller, 3. Renk itibariyle semboller, 4. Dini semboller. Bu videomuzda klasik Türk musikisi döneminin sevgili sembolünde ortak noktalardan hareketle nasıl fiziki görünüşten ilahi aşka yol arandığını, yol gösterildiğini çözümlemeye çalışacağız. Konumuz sevgilinin kaşındaki dini semboller. Hiç dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Daha önceki sevgilinin kaşı videosunda bazı sembollerden bahsetmiştik. Bu sembollerden bazıları aslında ilahi bir yolu hatırlatıyordu. Örnekler verelim. Sevgilinin kaşı şekil itibariyle yazıya veya yazıdan bir sembole benziyordu. Yazıya benzetilen kaş bize bir rumuzdu. Sırların anlaşılması bu sembolün çözümlenmesine bağlıydı. Bazı aşıklar sevgilinin kaşını nun harfine benzetmişlerdi. Nun harfinin ebced karşılığı ise 50 idi ve iki kaş toplamda 100 ediyordu demiştik. Orada bahsetmediğimiz bir konu ise nun harfinin Kur'an'da hurufu mukataa harflerinden biri olması. Nun harfinin hemen ardından kalem kelimesinin ayette geçmesine işaret edilmesi de ilahi aşka davette anlamlıdır. Nesimi'nin de benzer ifadelerle katıldığı Ahmedi şöyle der. Kaşın nun vel kalem, alnın tebarek, saçın vel leyli, yüzün ve duhadır. Aynı Ahmedi bir başka beytinde ayetin bile sevgilinin kaşına hayran kalacağını söyler. Kaşlarına ayet nun vel kalem hayran kalır, yanağını sure-i şemsü kamer tahsin eder. İşte size ne demek istediğimizi bir parça anlatmış olduk. Bakalım bundan sonra sevgilinin kaşı için şairler ilahi aşka davette ne demişler?
1. Sevgilinin kaşı üzerinden ibadet edilen yerlere benzetmeler yapılmıştır. Kaş mihrap, minber, mescit gibi yerlerdir. Sevgilinin kaşı mihrap gibidir. İmam orada namaz kılar. İmam sevgilidir. Aşık ya o imama uyar. Namazını ona uyarak kılar veya bizzat mihraba geçip namazını o mihrapta kılar. Nesimi şöyle der. Kaşın mihrabına gözün imamı kılarsam secdeyi billah revadır. Yunus Emre'de mescit, buthane ve şaraphane mescit oldu gerçek cana. Bir pulun sormaz ziyana yalancılık nendir senin. Bir dem varır mescitlere yüzün sürer anda yere. Bir dem varur deyre girer İncil okur ruhban olur. Avni Anıl bestesi. Mihrabım diyerek sana yüz vurdum. Gönlümün dalında bir yuva kurdum. 2. Aşığın gözü günde 100 kez gusül abdesti almakta, yani ağlamaktadır. Ağlamasının sebebi sevgilisinin mihrap kaşına doğru namaz kılmak istemesidir. Ahmedi şöyle der. Gözüm her lahza 100 kez gusl ider kim, kaşın mihrabına kıla namazı. İsmail Hakkı Bey bestesi. Baktım ben ol mihraba gördüm cemali yari, temevvüz etti aşkım verdi bana bu hali. 3. Mihrap, kaşında duran göz, imamına namazını uydurmayan dinsizdir. Bunun için Kadı Burhanettin şöyle der. Mihrap kaşlarında gözünün imamına, uydurmayan namazını dinsiz değil midir? Aşk imamdır, bize gönül cemaat, kıblemiz dost yüzü daimdir salat. 4. Mihrap gibi kaşını gören hem Kabe'yi hem kıbleyi unutur. 5. Senin kaşından mihraba sahip güzelliği melekler görse namaza dururlardı. 6. Sevgilinin kaşları hem mihrap hem minberdir. Ahmedi şöyle der. Unuttu Kabe'yi dil kıbleyi can, yüzün kıble kaşın mihrap olalı. Kaşın mihrabına secde kılarlar. Melaik görecek iş bu cemali. Yunus Emre şöyle der. Can dost mihrabına secdeye vardı. Yüz yere urban eder münacaat. 7. Sevgilinin kaşı dini nesnelere veya sembollere benzetilmiştir. Süleyman'ın mührü cennet, cehennem terazisi, cennet bahçesi, levh-i mahfuz gibi sevgilinin ağzı, kaşı ve gözü Süleyman'ın mührü gibidir. Kadı Burhanettin böyle görüyor. Ağzın ve kaşın gözün mühri Süleyman'dır bana. Şol mühür delisiyem ki andan Süleyman deprenür. Yunus Emre aşkın coşkusuyla şöyle der.
İns ile bu cin peri devler benim hükmümdedir. Tahtım benim yel götürür, mühri Süleyman tutaram. 8. Sevgilinin iki kaşı terazidir, mizandır. Yüzü Aden, cenneti gözleri ise cehennemdir. Bu ikisi arasında iki kaş terazidir. Seven kişi bu teraziyle ya cehenneme veya dudağındaki Kevser havuzuna kavuşur. Kadı Burhanettin şöyle der. Yüzü Aden uçmağıdır, iki kaşıdır terazi, gözüdür cehennem odı, lebi havz Kevseridir. Yunus Emre de terazi doğrudan cennet cehennem ayracıdır. Ama aşık olup varlık yokluk nedir bilmeyenlerde terazi sırat korkusu olmaz. Varacağız teraziye, hak kendi bakar yazıya. Görecek dağlar eriye ol zebaniler oradadır. Havfu recanice gelir varlık yokluk bırakana. İlmü amel sığmaz anda ne terazi ne hot sırat. Sevgilinin iki kaşı öyle bir terazidir ki iki kaşın ortası Kabe Kavseyni ev edna yani vuslat yeridir. Bu konu biraz sonra.
9. Kaş ve kirpiğin benzetildiği levh-i mahfuzun yazısı kader yazısı gibidir. Kur'an'da belirtilmiş olan gerçeklerden biridir. Nesimi şöyle der. Levh-i mahfuzun hurufu yani kaş ve kirpiğin cümle Kur'an'dır inan, kim hak budur Kur'an dedi. 10. Sevgilinin kaşı bazı ayet ve sureleri hatırlatan semboldür. Aşık, sevgilinin kaş ve tuğrasında Seb-al Mesani yani 7 ayet olarak bilinen Kur'an'ın ilk suresi Fatiha'yı okur. Nesimi öyle okumuş, öyle okunmasını söylüyor. Görmüşem nuru tecelli ruhi zibasında men, okuram Seb-al Mesani karşı tuğrasında men. Hatta Fatiha'dan ilham alınmış besteler vardır. İrfan Doğru Söz'ün Sabah makamında bestesi gibi. Şöyle başlar. Bismillahirrahmanirrahim. Esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla başlıyorum. Besteyi ekranda görüyorsunuz. 11. Sevgilinin iki kaşı huruf-u mukataa denilen Taha, Yasin, Nun vel Kalem, Tasin Mim gibi ayetlere benzer. Bu ayetler Kur'an'ın gizemli harfleridir. Onları anlamak, çözmek zordur. Daha öncesinde buna benzer nun harfine yapılan benzetmeden bahsetmiştik. Nesimi şöyle der. Suretin Taha ile Yasin imiş. İki kaşın sureyi Tasin imiş.
Burada bahsedilenler Kur'an'da bulunan bazı surelerin ilk ayetleridir. Bu ayetlerden olan Nun veya Taha veya Yasin veya Tasin Mim harfleri hurufu mukataadandır. Anlamları tam olarak çözülemeyen gizemli ayetlerdendir. Şiirlerde belirtildiği gibi sevgilinin yüzünde Kur'an'ın bu ayetleri okunur. Zekai Dede'nin Hüzzam bestesi. Sözler Yunus Emre'nin. Ne bahtlı ol kişidir ki okuduğu Kur'an ola, çalap ona rahmet kılar, gönlü dolu iman ola. 12. Yay gibi kaşlar. Kur'an ayetlerinden Nasrun minallah ayeti gibi anlamlıdır. Nesimi en azından böyle görmektedir. Müselsel zülfünü gördüm muamber, mukavves kaşların nasrun minallah. Yani sevgilinin kaşları Allah'tan gelen bir yardımdır. O yardımdan faydalanmak lazım. Allah yolunda gitmek lazım. Allah'ın yardımı gelmesi için gönüldeki bütün putların yıkılması, sevgili için gönül evini temizleyip ona hazır hale getirmek lazım. 13. Bir başka yerde ise ruhları çekip alan, ruhları yükselten melekler anlamına gelen ve naziat kelimesiyle kaşı, yıldız anlamına gelen ve necm kelimesiyle gözü Kur'an ayetlerine benzetmişler. Gözüne ve necm yazdı, kaşına ve naziat, alnına nasrun minallah görünür aynel yakin. Bu beyitte Nesimi, sevgilinin alnından nasrun minallah yani Allah'ın yardımı, kaşından Naziat suresini, gözünden Necim yani Yıldız suresini okur. Aynel yakin ise gerçeği görmek anlamında gözlem demektir. 14. Sevgilinin kaşı hızlı koşan atlar anlamına gelen vel adiyat ayetini hatırlatarak hızlı koşan atları bozguna uğratan sevgilinin kaşıdır der. Adiyat suresi Kur'an'da 100. surenin adıdır. Nesimi sevgilinin yüzünü okurken kaşlarında bu ayeti görmüş ve şöyle demiş. Gözlerin gamzen muayyen gösterir ve naziat, kaşların makhur ediptir leşkeri vel adiyat.
15. Nesimi için sevgilinin kaşı ismi azam gibidir. Aşık ona sığındığı için karşısına çıkacak devlerden, ejderhalardan, canavarlardan korkmaz. Kirpiklerinle kaşın olmuştur ismi azam. Divden dahı ne korkum, çünküm penahım oldur.
Burada anılan devler, aşığı yolundan etmeye çalışan kişiler, arzular, heveslerdir. Aşık onlardan korkmaz, onlara gönül vermez. Bestekar ve neyzen Ümit Gürelman'ın Segah makamında İsmi Azam Duası bestesi vardır. Bilindiği üzere İsmi Azam Duası her türlü kötülükten korunmak için okunur. 16. Nesimi için sevgilinin kaşı hilaldir, miraçtır. İki kaşın ortası Kabe Kavseyn'dir, buluşma yeridir. Sevgilinin kaşları buluşma yeri için bir fırsattır. O sebepten şöyle der Nesimi: Hey hilalin Kabe Kavseyn kaşların miraçtır. Vav-ı vahdet nuru yüzün, saçların vel mürselat. Kur'an'ın 77. suresinin adı Vel Mürselat, ard arda gönderilenler anlamındadır. Aşığa gönderilen mesajlar, ilhamlar, yol gösterici rehberler, aşığa sevgiliyi hatırlatan her şey mürselat, yani gönderilenler olarak değerlendirilir. Sufiler için sevgilinin iki kaşının ortası Kabe Kavseyni ev edna, yani vuslat yeridir. Miracın son yeridir. Anlamı iki yay mesafesinde yaklaştı, hatta daha da yakınlaştı. Kur'an'da Necm suresi 9. ayettir. Genel görüş, ayette Cebrail ile Hazreti Muhammed'in görüşmesi ve buluşması anlatılır. Cebrail mürşit mesabesindedir. Bu ayetin sırrınca sufiler için rabıta yaparken iki kaşın ortası buluşma yeridir. Mürşidini orada düşünürsün. Orada buluştuğunu düşünürsün. İki kaşın biri abdiyet, diğeri ubudiyeti temsil eder. İki kaşın arası yani Kabe Kavseyn, yeri abdiyetin yanı aşığın hiçlik makamıdır. Videoda genellikle Ahmedi, Nesimi ve Yunus Emre'nin divanlarından örnekler verilmiştir. Bütün bu sembollerle Nesimi, vahdet-i vücut felsefesinin yansımalarına işaret etmektedir. Sanıldığı gibi o bir hurufi değildir. O, bilinenin aksine İbni Arabi veya Mevlana veya Yunus Emre görüşünde tasavvufi vahdet anlayışında bir sufidir. Ve son olarak bütün bu dini semboller yanında sevgilinin kaşı aynı zamanda dini tehlikenin de din üzerinde doğruluk istikametinin de habercisidir. Sevgilinin kaşının keman gibi olmasının sebebi dine kasıttır. Dikkatli olmak lazımdır. Onun kaşına aldanmamak lazımdır. Dinden uzaklaşmamak lazımdır. Veya ona aldanırsan sonucunda dini kaybetmek de var anlamında uyarıdır. Ahmedi şöyle der: Kaşların din kastına kurdu keman, gözlerin canlara oldu tizen.
Yunus Emre şöyle der. Başında aklı olan ücrete amel etmez. Huri ile aldanmaz, göz ile kaştan geçer. Yunus, senin maşukunu sevdi yarattı ol gani. Boyu elif, kaşları nun, gözlerini sad eyledi. 2. Tam tersi bir yorumla sevgilinin kaşına uyanın istikameti doğru olur. Başka yola sapmaz. Çünkü o kişi sevgilinin kaşını görmekle Allah'ın ayetini, mucizesini görmüş biridir. Yine Ahmedi şöyle der. Kişi ki ola kaşının hilaline meftun, acep durur dahi aklındaki istikamet ola. Sevdiğinin hilal kaşına bağlanmış olan Yunus şöyle der. Bizim halimizden bilen kimdir aşka münkir olan? Bizim sevdiğimiz haktır. Bu halka gözü kaş gelir. Bir nicemiz Leyla oldu, bir nicemiz Mecnun oldu, bir nicemiz Ferhat oldu, aşktan haber duyanımız. Aşkın şarabından içem, Mecnun olup dağa düşem. Sensin dünü gün endişem, bana seni gerek seni. Şairlerin şiirlerinden sevgilinin kaşında görülen ilahi aşkın örneklerini verdik. Fakat Yunus Emre bizi uyarıyor. Emanettir sakın gil aşk haberini zinhar. Oturup değme yerde söyleme aşkın sözünü. Videomuzun sonuna geldik. Bütün bu sembolizm içinde de okuduğumuz metinler erkek ve kadın için aynı göstergeler içermektedir. Klasik Türk musikisi dönemi sembolizminde cinsiyet yoktur. İster şiirlerde, ister güftelerde, isterse metin anlatılarında olabildiğince cinsiyet hissettirilmemeye çalışılır. Mecnun kadın veya erkek olabilir. Leyla erkek veya kadın olabilir. Cinsiyet hissettirilmeden aşk ve maşuk, seven ve sevilen metinleri yazılır. O yüzden metinlerde ve sözlerde açık açık kadın, erkek, biyolojik farklılıklardan söz edilmez, etmemeye çalışılır. Bu anlayış zamanın bir estetik anlayışıdır. Edebi değeridir. Bunu en iyi yapan şair, iyi bir şair olarak anılır.
Önceki videomuzda ne demiştik? Mecnun ilahi aşka kavuştu ve gerçek sevgilinin bu dünyada olmadığını, ebedi alemde olduğunu anladı. O bu dünya hayatını değil, ebedi hayatı tercih etti. İşte bizim klasik edebiyatımızın ve klasik müziğimizin temelindeki estetik sembolizm budur. Seçtiğimiz şiirlerde o günden bugüne toplumsal değişimin metin varlığa yansıyan söz varlığı ve estetik bakışını görebiliyoruz.
Şimdi itiraf vakti. İtiraf ediyorum. Önceki videomuzda aynalama tekniği kullandık. Nasıl mı? Şimdi ilk videomuzu düşünün. Orada sevgilinin kaşını fiziksel, fonksiyonel ve renk olarak benzetilen sembollerden söz etmiş, güzel kadın modelleriyle videomuzu süslemiştik. Videoyu seyreden herkesin alnında okunan şiirlerde kadından, kadının kaşından bahsedildiği izlenimi ve algısı oluşmuş ve oluşturmaya çalışmıştık. Büyük ihtimalle de böyle olduğunu sanıyoruz. Ama videolardaki asıl gerçeği biraz önce Burcu arkadaşımız açıkladı. Videodaki güzel görüntülerin aksine şiirlerin hiçbirinde kadın cinsiyetine doğrudan işaret edecek bir tek kelime yoktu. Klasik Türk musikisi döneminin estetik anlayışında başat zirve işte budur. Cinsiyetten arınmış bir güzellik ve güzellikler tanımı yapabilmek. Şimdi videoyu tekrar seyredebilir ve şiirleri dikkatlice dinleyebilirsiniz. Bakalım şiirlerde kadın veya erkek cinsiyetine doğrudan işaret edecek kaç kelime bulabileceksiniz? Bulanlar yorum kısmına yazabilir. Sevgilinin kaşından ilahi aşka konulu videomuzun sonuna geldik. Seslendirmede bana eşlik eden Burcu Okyay'a, videonun kaynak bilgilerini aldığımız kişilere, önceki videomuzda olduğu gibi yine teşekkürler. Klasik Türk Musikisi dönemindeki sevgiliyi tanımlamak için yola çıktığımız bu video serisinde sadece sevgilinin kaşı için iki video yaptık. O da özet haliyle. Gerisini siz düşünün. Müzik tarihinin bir başka videosunda buluşmak üzere. Hoşça kalın.